Şeyin altına bak, orada şey var ya.
Taş mı orada?
He?
İşte oraya da balık gelmiyor bazen.
Gelmiyor mu?
Serkan, Serkan, Serkan sağıma gel. Sağıma gel, sağıma gel, sağıma gel, sağıma gel. Gel sağıma, gel sağıma. Al bunu bırak, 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 geri bırak, geri bırak onu. Sürünü. Geri bırak oltayı, ver bunu, bırak. Çok güzel. Bana bir yardım edeceksin şimdi. Yavaşça sar. Yavaşça sarmaya devam et. Nasıl aksiyon? Dur dur bekle, bekle şimdi dur.
Geldi geldi.
Bekle şimdi dur, bekle şimdi dur.
İyi.
Tamam bekle, sakin ol.
Çek.
Dur dur, çekme çekme dur. Yaklaş da bana doğru. Yaklaş da bana doğru. Sar biraz sar. <laughs> Ya bakalım ya. Dur lan dur. Bak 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 bak. Tamam dur, tamam dur, tamam dur. Sakin ol be koçum ya. Tamam salacağız zaten seni, merak etme. Bırak oltayı buraya kenara.
Hava ağırlık mı oluyor?
Bırak, bırak oraya kenara. Oltayı böyle çek. Evet arkadaşlar şöyle güzel bir kalem boy. Bizim için kalem boy. Evet. Kardeşim sağ olsun yardım etti.